Gani!
Evet. Niye geldin? Ne konuşacaksın?
Bundan sonra benden ve çevremden uzak duracaksın. Bu sana son uyarım.
Gerçekten bunu söylemek için mi geldin buraya? Çok korktum. Ya ben de sopa yedin, hani akıllandın diye düşündüm ama belli ki yetmemiş.
Korkaksın oğlum sen. Adam gibi tek başına gelseydin ya.
Korkak değilim. Akıllıyım. Sen de eksik olan şey.
Niye açmıyorsun Burak ya?
Bir daha sakın karşıma çıkma. Gebertirim seni.
Kuzen, buradaki işimiz bitti. Hadi gidelim. Bak yine arkanı topladım.
Sağ ol kuzen. Vallahi lafıma bakıp da gelmeseydin geçen seferkinden beter olmuştum.
Kesin. O değil de yengem seni görünce çıldıracak.
Ben ondan değil de Aslı'dan korkuyorum.
Bunu sen istedin.
Ya aç şu telefonu Oktay ya. Hah, nihayet. Merhaba Oktay. Seninle konuşmam gereken çok önemli bir konu var. Çağla'nın psikolojisi son günlerde hiç iyi değil. Kendisinden beklenmeyecek davranışlarda bulunuyor. Ya ne demek ben ne yapabilirim? Oktay, ilgilenebilirsin. O senin de kızın. Sana ihtiyacı var. Ya bak ben elimden gelen her şeyi yapıyorum ama tek başıma zorlanıyorum. Hayır, abartmıyorum. Başkasına ait bir tasarımı kendisininmiş gibi gösterdim. Evet. Eminim. Sence bu normal bir davranış mı? Bunun benimle ne alakası var? Ben ondan böyle bir şey beklemedim ki. Tamam, tamam Oktay. Ben kime ne anlatmaya çalışıyorsam seni hiç aramamışım farz et.
Günaydın anne.
Günaydın canım.
Sinan abiyle mi tartıştınız?
Hayır. Çağla, seninle konuşabilir miyiz biraz?
Benim de seninle konuşmak istediğim bir konu var. Önce ben konuşabilir miyim?
Tamam, seni dinliyorum.
Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama sana anlatmak zorundayım. Çünkü çok huzursuzum.
Ne oldu kızım?
Ben sana yalan söyledim. Böyle bir şeyi neden yaptım bilmiyorum. Ama düşündükçe çok huzursuzum. Gerçekten yaptığım şeyden çok utanıyorum.
Bana hangi konuda yalan söyledin?
Birinci olduğum tasarım. Aslında bana ait değildi. Anne lütfen bunu söylerken çok utanıyorum. Lütfen benden nefret etme. Ben galiba benimle gurur duyulsun istedim. Sen, Burak, Burak'ın ailesi, babam. Ya anne lütfen bir şey söyleme.
Çağla.
Günlerdir zaten çok huzursuzum, çok mutsuzum. Bir de sen bir şey söyleyip beni daha fazla incitme. Lütfen ben dersimi aldım. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Ne kadar özür dilesem az gerçekten. Ama lütfen beni affet. Konuyu kapatalım. Sana söz veriyorum. Düzeleceğim. Efendim? Hiçbir şey yapmıyorum. Evdeyim. Bana mı geliyorsun? Tamam, bekliyorum. Çağla Hanım, Gani Bey geldi. Gelsin. Buyurun. Gani ne oldu sana? Benimle neden buluşmadığın anlaşıldı. Ama sanırım bu sefer hırpalanan taraf sen olmuşsun.
Boş ver şimdi beni de anlat. Neden beni kullanarak Burak'ı kızdırmaya çalışıyorsun? Aranızda tam olarak ne var?
Ufak bir hesaplaşma diyelim.
Şu seni terk etmesi meselesi.
Evet. İntikam almak istiyorum.
İntikam mı almak istiyorsun? Vay vay vay. Büyük aşk nefrete dönüştü yani. Bu kadar canını acıtacak ne yaptı sana?
Yardımına ihtiyacım var. Çünkü sen de Burak'tan nefret ediyorsun. Ortak hareket edebiliriz.
Hayır.
Hayır mı?
Ya Burak'la benim meselem başka. Seninki başka. Bence sen kendine kullanacak başka birini bul.
Gani, ben seni kullanmak istemiyorum ki. Ben yalnız olmak istemiyorum. Çevremde güvenebileceğim kimsem yok.
Kendinden başka kimseye güvenme zaten.
Ama ben güvenmek istiyorum.
Benden hiçbir şey saklamayacaksın. Bana karşı dürüst olacaksın ve her şeyi eksiksiz anlatacaksın. Ve asla sözümden çıkmayacaksın.
Tamam. Anlaştık.
Tamamsa dinliyorum.
İşte Burak'la bütün hikayemiz bu kadar.
Sen Burak'tan intikam mı almak istiyorsun? Yoksa onun sana geri gelmesini mi istiyorsun? Çağla, bak bana karşı dürüst olman gerekiyor. Bütün oyunumuzu ona göre kuracağız.
İntikam almak istiyorum. Hem ondan hem de o kızdan. Bana yaptıklarından pişman olsunlar istiyorum. Bunu yanlarına bırakamam.
O zaman kızı da en az Burak kadar iyi tanımamız gerekiyor. Anladığım kadarıyla senin de kızla ilgili çok bir bilgin yok. Kızı tanıyacağız. Önceliğimiz bu olacak. Sonrası zaten kolay.
Tamam.
Bana bir söz vermen gerekiyor. Bir daha asla beni hiçbir oyununa alet etmeye çalışmayacaksın. Böyle bir şey yaptığını hissettiğim anda beni kaybedersin.
Öyle bir şey olmayacak.
Güzel.
İşte seni bu yüzden seviyorum. Senin yanında kendimi hiçbir şey yapmak zorunda hissetmiyorum. İçimden ne geliyorsa o. O kadar rahat, o kadar huzurluyum ki. Birlikteyken konuşabildiğimiz kadar susabiliyoruz da. İşte bu sessizlik benim için çok kıymetli.
Benim için de öyle. Resmen dinleniyorum seninle.
Seni hiç bırakmayacağım. Biliyorsun değil mi?
Sakın bırakma.
Kesinlikle burada yaşıyor. İşte şimdi elime düştüm Burak Mazharoğlu.
Efendim?
Çağla, kızın nerede yaşadığını buldum.
Nerede? Nerede yaşıyor?
Vallahi söyleyerek sürprizi bozamam. Gelip alıyorum seni.
Tamam.
Bir an önce annemle konuşmam lazım.
Özledim bile.
Ben de. Hem de çok.
Şaka yapıyor olmalısın. Biz Aslı'ya bakmıştık. Bu evde oturuyorlarmış. Tanıyor musunuz kendisini?
Emel Hanım'ın kızı Aslı mı? Çok oldu taşınalı onlar.
Öyle mi? Nereye taşındılar biliyor musunuz?
Annesi çok iyi bir yerde işe girdi, yatılı çalışıyor.
Bu olabilir mi? Bu evde yaşıyor.
Çağla dur, nereye gittiğini sanıyorsun?
Bırak beni. Eve gireceğim.
Çağla bir sakin olur musun?
Sakin mi olayım? Burak'ı da o kızı da rezil edeceğim. Beni nasıl bu kadar aptal yerine koyarlar? Gözümün önündelermiş, kahretsin.
Ya Çağla bir sakin olur musun? Sakin ol. Ya Çağla şu arabaya biner misin? Arabada konuşalım bunları. Biri görecek şimdi.
Onlar görünmekten çekinmiyor. Ben mi çekineceğim? Öğrenecek. Herkes öğrenecek.
Çağla. Ya biraz akıllı olur musun ya? İçeri gireceksin de ne olacak? En fazla kızı evden kovacaklar. Tabii Burak buna izin verirse. Böyle bir şey onları ayırmaz. Aksine onları birbirine kenetler. Amacın bu mu? Heh? Bu mu amacın? Bak, elinde çok iyi bir koz var. Ve bunu en iyi şekilde değerlendirmen gerekiyor. Bunun yolu bu değil. Çağla, bana güven. Sana yardımcı olacağım. Bana güven.
Hazmedemiyorum Gani. Beni aptal yerine koyup kandırdılar. Ben bunu nasıl yanlarına bırakayım onların?
Bırakmayacağız. İnan bana. Hadi, hadi gidelim.
Aşkım, heyecan var mı?
Ya olmaz olur mu? En büyük hayalimdi.
Canım benim. Sayende ben de ilk defa heyecanlı ve istekliyim.
Bu fikir şeytanın bile aklına gelmez doğrusu. Asla senin düşmanın olmamalıyım.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Bazen ben de korkuyorum kendimden.
O gün beni bıraksaydın şu an burada olamazdı bu. Hale bak ya. Resmen bizimle aynı okulda okuyor.
Çağla bunu konuştuk ama değil mi? Sakin olman gerekiyor.
Ya ben sürekli bunun yüzünü görmek zorunda mı kalacağım? Ben böyle bir şey tahammül edemem ki.
Planımızın kusursuz işlemesini istiyorsan edeceksin. İstiyorsun değil mi?
Herhalde.
Hadi.
Ben artık gideyim. Sen de dersine gir.
Tamam canım.
Öğlen buluşuyoruz. Sana yemek ısmarlıyorum, olur mu?
Olur.
Hadi iyi dersler.
Sana da. Efendim Goncacığım.
Aslıcığım ne yapıyorsun? Okulda mısın şu anda?
Evet canım.
Nasıl ortam, güzel mi? Ya da bir dakika. En iyisi sen anlatma. Ben seni hemen bipleyeyim. Görüntülü görüşelim.
Tamam tamam. Bak burası fakültenin girişi. Ortamı görebiliyor musun?
Evet Aslı, görebiliyorum. Ay çok güzelmiş.
Bir gün seni de getiririm, merak etme.
Ya getirirsin tabii ama ben o kadar bekleyemem ki. En iyisi sen okulun değişik yerlerinden beni biple.
Tamam tamam. Birkaç yerden kepslerime hazır ol sen.
Tamam, bekliyorum canım.
Öpüyorum.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.